Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda TYT netlerim artmıyor, çalışıyorum ama olmuyor. Ne yapacağım ben böyle? Bıktım artık. TYT'nin de Allah bilmem ne yapsın. Bu şekilde yorumlar, küfürler TYT hakkında aldı başını gidiyor arkadaşlar. 3 yıldır YKS uygulanıyor ve 3 yıldır ben bu tabloyu defalarca farklı farklı öğrencilerde gördüm arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bu video ile birlikte belki de artık zorlanmayacaksın. Belki de netlerin 1 net, 2, belki de 5-10 nete doğru artacaktır. Hiç belli olmaz. Çok fazla benim arttırdığım öğrenciler var. Bunu ilk etapta söyleyeyim. 40 netten tabii ki de öğrenci çalışıyor. Çalışmayan öğrenci de zaten arttıramayız. Bu şu demek değil arkadaşlar. Burada bir teknik var. Ben bunu alayım, uygulayayım, netler artsın. Ha bu bile olabilir. O ayrı ama çalışan öğrencilere çok ciddi anlamda etki yaratacaktır. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Benim 30, 35, 40 nete kadar arttırdığım öğrenciler var. Bunu da size ön bilgi olarak vermiş olayım. Şimdi söyleyeceğim şey arkadaşlar çok basit, temel bir şey ama bazı öğrencilerin karıştırdığı bir şey. Eğer kendi çalışma tekniğin, kendi deneme tekniğin varsa bunları zaten uygularsın, uygulamazsın, düşer çıkar netler, o ayrı bir konu ama sana bırakıyorum. Varsa çok sıkıntı yaratma kendine, netlerinden de memnunsan. Ama hocam ben 50'de tıkandım, 60'ta tıkandım, 70'te tıkandım, üzerine de çıkamıyorum. Ne yapmam lazım? 2 senedir de TYT çalışıyorum diyorsan farklı metotlarla bunu artırmaya çalışacağız hep beraber, tamam mı? Bu video sizin için çok çok önem arz etmekte. Dediğim gibi bu videoların devamı da gelecek. Tekniğe geçmeden önce şu kafadan kesinlikle çıkmanızı istiyorum. Hocam ben fenciyim, fenden başlarım. Hocam ben sayısalcıyım, matematikten başlarım. Hocam ben sözelciyim, sosyalden başlarım. Bu kafadan çıkın arkadaşlar. TYT'de her bir soru aynı puanı getirdiği için biz aslında alanımızı AYT'de belirliyoruz. AYT'de işte matematik fen ya da matematik edebiyat çözüyoruz, tamam mı? Bizim alanımızı belirleyen AYT, ilk basamak değil. İlk basamakta bütün sorular aynı öneme sahip ve fizik çözmeye çalışıyor, din kültürünü boş bırakıyor. Felsefe sorusunu boş bırakıyor, sosyali çözmüyor. Ben matematikçiyim diyor, ben fenciyim, ben sözelciyim diyor, fene bakmıyor. Böyle bir ortalık karışmış durumda. İşte bu klasik bakış açısı. Biz bunu istemiyoruz arkadaşlar. Bunu bir kenara bırakacaksın. Biz net arttırmaya dayalı oynayacağız. Her bir hamlemiz TYT'de senin netlerini nasıl yukarıya çekeriz, bunun derdinde olacağız. Şimdi çok basit arkadaşlar. Şöyle yapmanızı istiyorum. TYT'de bildiğiniz üzere Türkçe, matematik, sosyal fen. Türkçe matematikte 40'ar, sosyal fende de 20'şer soru var. Eğer sayısalcıysan, eğer sözelciysen, herhangi bir GDT'ciysen ya da dilciysen, tamam mı, fark etmez. Senden istediğim ilk aşamada şu. Türkçe'de ilk 20 soru, matematikte ilk 20 soru, sosyal ve fende 20'şer soru. Birinci turumuz bitti, tamam mı? Türkçe, matematik, sosyal, fen. Bu ilk turda sadece ilk 20'şer sorulara odaklanacağız. Yalnız bu şu demek değil. Hocam ben sözelciyim, matematiğim kötü, siz ilk 20 soruya bakın diyorsunuz da ben bakamıyorum. Bak diyorum, çöz demiyorum. Bakacaksın, çözebildiğin soruları gözüne kestireceksin ve çözeceksin. Yani kısacası buradaki mantık şu. Türkçe, matematik, sosyal fendeki ilk 20'şer sorulara bakarız. Çözebildiklerimizi çözeriz. Çözemediklerimizi boş bırakıp Türkçe ve matematiğe ikinci turda devam ederiz. Çünkü orası 40'ar soru bildiğiniz üzere. İkinci turda da onları hallederiz. Daha sonra Boş bıraktığınız ve alanda en iyi olduğunuz, yani hangi alanda en iyiysen ve hangi derste boşluğun varsa oraya yönelirsin. Diyelim ki matematiğin çok iyi ve boş bıraktığın sorular var. Matematikten başlayabilirsin, tamam mı? Ama ilk turda yani Türkçeyi çözdün. İkinci basamakta matematik. Matematikte eğer matematiğiniz zayıfsa, eşit ağırlıkçılara söylüyorum, matematiği zayıf olan ya da sayısallarda matematiği zayıf olan sayısalcılar da var, tamam mı? Ya da matematiği zayıf olan sözelcilere söylüyorum. İlk turdaki matematik sorularına, yani ilk 20 sorusuna bakarken zaman kaybı yaşamamanız lazım, tamam mı? Çözmek istediğiniz o soruyu nokta atışı bir şekilde çözmeniz lazım. Baktın soruya, evet ben bunu çözerim diyorsan gir o soruya. Ama bu beni uğraştırır dersen unutma ki arkada daha sosyal, işte Türkçe bekliyor. Türkçe bitmedi. Daha son 20 soru var Türkçe'de. Sosyal bekliyor. Belki fenden 1-2 net yapacaksın. O da belli değil. Tamam mı? Bundan dolayı çok hızlı, çok uyanık olmanız lazım. Türkçe'ye evet ilk 20 soruya odaklandım. Sadece 20 soru. Hocam ben 15 tanesini yaptım. Sıkıntı yok. 15'ini yap. Hemen geç matematiğe. Hocam ben 3 tane yaptım. Yapacak bir şey yok. Arkada sosyal Türkçenin devamı var. Tamam mı? Hemen geçmemiz lazım. Sosyalde yaptık, feni de yaptık. Ardından Türkçe ve matematik yaptık. Tur bitti. Bu genel bir öneridir arkadaşlar. Diyelim ki hocam diyorsun benim fenim çok iyi. Ben sosyalden önce feni çözeyim. Sayısalcılar için söylüyorum, bu da olabilir. Yani Türkçe, matematik, fen, sosyal olabilir. İlk 20'şer soru koşuluyla. Yani şunu istemiyorum. Ben Türkçeden başlarım, matematikten devam ederim. Hop oradan işte fene geçerim. Ya da önce fenden başlarım, sonra matematiğe geçerim, sonra sosyal. Böyle bir şey istemiyorum arkadaşlar. Herkes ilk etapta deneyecek. Bakın denemenin mantığı sadece bilginizi ölçmez. Denemede denersin. Neyi deneyeceksin? Taktik denersin, strateji denersin, mantık denersin, yöntem denersin, bilgi birikimini denersin. Aklına gelecek her şeyi denemede aktarman lazım. Denemedeki mantık bizde şöyle olmaya başladı. Denemeye girerim ve ne kadar bildiğimi ne kadar bilmediğimi ölçerim. Şimdi zaten bunu da ölçemiyorsun denemelerde, tamam mı? Nedenlerini ben ufak ufak ileride size söyleyeceğim. Denemeler zaten kendi bilgi birikimini bile ölçemiyorsun. Bu noktada işte benim söylediğim bu yöntem işin içine giriyor. Ancak bu yöntemi kendinize uyarlayabilirsiniz. Hocam ben sözelciyim, fene niye bakıyorum deme. Sakın. Hocam ben eşit ağırlıkçıyım, ne feni ya? Sakın sakın sakın. Her denemede mutlaka ama mutlaka. Sayısalcılar sizin alanınıza bakmıyor mu? Sosyal alana bakmıyor mu? Bakıyor hocam, okuduğunu anlama. Bazı sorular okuma ve anlamaya dayalı çıkıyor fende de. Niye oradan soru kaçırıyorsun? Bir tane matematikle, bir tane fen sorusu, bir tane sosyalle, bir tane Türkçe sorusu eşdeğerken sen neden hocam ben sayısalcıyım ya sözele bakmam? Sözele bakmayan sayısalcılar inanın patlar. Eşit ağırlıkçılar da mutlaka fene bakmak zorunda. Bir tane, iki tane, üç tane çıkabilir. Benim öğrencilerim var. 4-5 nete çıkan eşit ağırlıkçılar var ve doğru düzgün çalışmadan. Bakıyor, ha mantığı var adamın. Mantık yürütüyor. Diyor ki ben diyor, bunu diyor Ceyhan yaparsam muhtemelen tutar. Ya bir net için uğraşıyoruz arkadaşlar. Bu yöntemle bir net bile artsa bitiyor olay. İki net artsa bitiyor. Ve ben size söylüyorum, bunu kendinize göre uyarladıktan sonra gelsin netler diyorum gerçekten.
Ama şu da olabilir. Bakın bunu söylüyorum. İlk etapta beklediğiniz gibi gelmeyebilir. Hatta yaptığınızın altına da gelebilir. Bunu dönüştüreceksiniz. Bu yöntem sana hitap etmeyebilir. O zaman onu farklı bir formülasyona çevireceğiz. Ne yapacağız? Sırasını değiştirebiliriz. Ama ben kesinlikle bu sırayı söylüyorum. Kime söylüyorum? Sayısalcıysa ve matematiği zayıfsa, eşit ağırlıkçıysa ve matematiği zayıfsa, sözelciyse ve matematiği zayıfsa ya da fende sıkıntı yaşıyorsa ben bu metodu uyguluyorum arkadaşlar ve bu çok ciddi. Basit mi? Basit. Ama çok ciddi getirisi var mı? Var. Ben biliyorum. Tamam mı? Size de bunu söylemiş olayım. Bunu 2021 yks adayları mutlaka uygulasın ve hocam işte iki tane denemeye girdim. İki tane denemede de artmaya başladı. Ya da hocam uyguladım ama işte birazcık değiştirdim ve pozitif anlamda etkiledi diye bana lütfen yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyorum. Tamam mı? Bunu arkadaşlar devam ettireceğiz. Yani ben size buradan elimden geldiğince yol göstermeye, yardım etmeye çalışacağım ama mantıklı bir şekilde çalışmanız lazım. Çünkü eski klasik mantık da ya ben çalışırım, denemeye girerim, sınava girer kazanırım. Öyle bir dünya yok. Artık çok fazla çalışanla çok az çalışanın arasında farklı parametreler var. Ne? İşte strateji ne? Taktik ne? Metot ne? Mantık. Tamam mı? Ne? Psikoloji. Yani bunlar daha önem arz etmeye başladı. Bundan dolayı sizin de yorumlarınızı mutlaka ama mutlaka görmek istiyorum. Ne yaptığınızı merak ediyorum, tamam mı? Yorumlar kısmını unutmayın. Yazın bize. Bunu 2022 yks adayları da uygulayabilir. Neticede onlar da TYT ufaktan girmeye başlayacak. Ne zaman? Haziran, Temmuz'dan itibaren ufaktan branş denemeleriyle TYT'ye girecekler. 2022 yks adayları da bunu uygulasın. Hatta ve hatta 2020 yks adaylarında da şu an sınava az kaldı ama hala deneme mantığını çözemeyen öğrenciler var arkadaşlar maalesef ki. Onlar da yani bu videoyu kim izliyorsa ve TYT'den kim mesulse onlar bu metodu uygulayabilir. Bunu kendine de daha sonra dönüştürebilirsin. Tamam mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanala destek vermenizi bekliyorum arkadaşlar. Bu videoları arkadaşlarınıza, dostlarınıza, ailenize mutlaka paylaşın. Onların da haberi olsun arkadaşlar. Ne nedir ne değildir. Gerçekten sınava hükmedelim. Denemeye karşı siz eğer psikolojik olarak geride başlarsanız zaten denemede, TYT'de özellikle bir şeyler yapmamız çok çok gerçekten zorlaşıyor. Bu konulara biraz dikkat edin. Kendine de ayrıca dikkat et. Kanala destek vermeyi unutma. Görüşmek üzere.